Herkese merhabalar. Bugün çok sık kullanılan bir site olan sahibinden nokta com'dan bahsedeceğim. iki bin yılında kurulan bu site Türkiye'nin en büyük elektronik ticaret ve ilan platformlarından birisi olma özelliğini taşıyor. Özellikle emlak ve otomobil sektöründe milyonlarca ilan gördüğümüz bir platformda herkes ilan verebiliyor. İlan vermek için tek koşul üye olmak. Üye olmak için sağ üst tarafta bulunan üye ol butonuna basabilirsiniz. Adınız, soyadınız, e-mail adresiniz ve şifrenizi oluşturduktan sonra üyelik sözleşmesini okuyup kutucuğu tıklayabilirsiniz. Duyurulardan haber almak istiyorsanız alt kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Alıcı durumundaysanız sol tarafta bulunan kategorilerden istediğiniz ilanı bulabilirsiniz. İlanı seçtikten sonra ürünle ilgili özellikleri alt kısımda bulabilirsiniz. İlan sahibinin iletişim bilgisini sağ taraftan ulaşabilirsiniz. Eğer ilan dikkatinizi çektiyse ona iletişim kısmından ulaşabilirsiniz. Artık sahibinden nokta com hakkında temel bilgilere sahipsiniz. Sizi tebrik ederim. Daha fazla bilgilenmek için bizimle ve hoşça kalın.